Teknik bir düzeltme. yedi bin altı yüz kırk altı puan, yüzde bir satışla. yedi bin beş yüz sekiz bin puan aralığını takip etmeye devam ediyorum. Ee, en son yüzde elli alımı ben e, açıklamıştım yedi bin yedi yüz kırk yedi puanda. Ben de beklemeye devam ediyorum. Ee, iki bin yirmi dört yılında pozitif beklentim sürüyor. Uzun vadeli bir yatırımcıyım. En az altı ay bekliyorum ve devamında e, elimdeki varlıkların hisse senetlerini çeşitlendirdiğim için böyle bir riskim de yok. Acil ihtiyacım olan parayla da bu piyasaya girmediğim için teknik olarak düzeltmelerde ekrana bile fiyata bile bakmama gerek kalmıyor. Hedefim belli. Hedefim neresi? Yani çıkış yapacağım yer neresi? dokuz bin puan seviyesi. E, dokuz bin puan seviyesi endeks tarafında görülünce eşittir benim yatırım yaptığım hisse senetleri de bir o kadar kazandıracak anlamına gelmiyor. Ben de ona göre e, tercihlerimi yaptım ve sayfayı kapattım, yılı kapattım. Neden yılı kapattım? iki bin yirmi dört yılının hazırlığını yaptım. Şu anda Ekim zamanı, hasat zamanı ne zaman benim nazarımda? dokuz bin puan seviyesi. Oradan ben çıkışımı yaparım, farklı bir enstrümana geçerim. Peki dokuz bin puan seviyesinde her şey bitecek mi? Yok. on bin puan seviyesi var, on beş bin bant aralığı var. iki bin yirmi dört yılında çok zirveler göreceğiz. Ama yatırımcılarda maalesef finansal okuryazarlıkta biraz sıkıntı ve sabır konusunda biraz sıkıntı olduğu için işte bu kar satışlarını, düzeltme hareketlerini oflayarak puflayarak ben şaşırarak takip ediyorum. Neden? Yani bir enstrüman düşünün. Bir yere giriş yaptınız. <clears throat> Sürekli yükselecek, hiç değer kaybı olmayacak. İlginç. Mesela az önce yarım saattir altını konuştuk. bin yüz on beş lira seviyesinde yıla başladı. Yılı bitiriyoruz bin dokuz yüz yetmiş altı lira seviyesinde. Bu on bir aylık süreç içerisinde yüzlerce kez düştü, yüzlerce kez yükseldi. Ama sonuca bak, birincilik elden gitmedi. Şampiyon. Ve yüzde yetmiş beşten fazla bir getiri var. E borsa e giriş yaptı. Bir yıl içerisinde, altı ay içerisinde altı yüz defa düşecek, altı yüz defa yükselecek. Sonuca bakmak lazım. Ben dokuz bin puan seviyesine geldiği zaman borsadaki hisse senetleri bana yüzde kaç kazandırmış? <clears throat> Velev ki yüzde otuz beş, velev ki yüzde kırk. Yüzde kırk da altından almışımdır. Yüzde kırk da gümüşten almışımdır. Yüzde kırk da diğer enstrümandan almışımdır. Bereket versin. Yapabileceğim bu. Dolayısıyla o çok coşkulu zamanlarda sekiz bin puan seviye dört bin dört yüzden başladı. Biz o zaman giriş yapmıştık dört bin dört yüz on beş puandan. altı bin puan seviyesinden çıkış yapmıştık. Orada da belli bir bant aralığımız vardı. Biz kendimiz de bir bant aralığı belirliyoruz. Sonra altı bin puan seviyesi yukarı yönlü kırıldı, sekiz bin puan seviyesi kırılınca da bir coşku vardı. O şöyle olacak, böyle olacak. Herkes eller havaya modunda. Yani Sanırım şöyle bir sıkıntı var. Geçen akşam da benim aklıma geldi. İnsanlar bir piyasaya girdiği zaman, illa borsadan bahsetmiyorum. Bu altın olabilir, döviz olabilir, farklı bir enstrüman olabilir. Sanırım e, bir şeye yatırım yaptığı zaman, bir şey tercih ettiği zaman servet sahibi olacağını falan düşünüyor galiba. Ama burası servet piyasası değil. Burası bir yatırım piyasası. İlk önce hangi alanda neyi tercih ettiğini insanların bilmesi gerekiyor. Altın. Altın bir servet değildir. Enflasyona karşı sizi koruyan bir yatırım aracıdır. Döviz. Döviz bir yatırım aracı değildir. Bir para birimidir ve takas aracıdır. İşte bunların terimlerini insanlar öğrendiği zaman biraz daha şuurlu, biraz daha ayağa yere basan e, beklentiler içerisinde olur. Yoksa ben borsaya girdim, e, yüz bin liram vardı, ben bunu üç yüz bin lira yapacağım, sonra gideceğim araba alacağım. Benim on milyonum vardı, ben bunu otuz milyon yapacağım, gideceğim şöyle yapacağım. Böyle bir hayalperestlik olmaz. Bu bir yatırım piyasasıdır ve bu bir piyasadır. Düşüşler olacak, yükselişler olacak e, ve bu piyasada çeşitli tercihler vardır. Kredili işlem yaparsın, nakit işlem yaparsın, kısa vadeli pozisyon alırsın, uzun vadeli pozisyon alırsın. Yüzlerce kez bunu örnekleyebiliriz. Ama sonuca bak, siz e, yıllık bazda iki bin yirmi üç yılında borsanın e, getirisine bakmanız lazım. Ha, ben e, üç beş kuruş param vardı. Borsaya girdim. Buradan para kazanacağım ve sonra da çıkış yapacağım. O kazandığımı cebime koyacağım. E, kusura bakmayın arkadaşlar, tatlı para kazanma devri bitti. Faizle, borsayla, onunla bununla para kazanma devri yok artık. Şu anda risklere karşı bir yatırımcı oluşumuyla alakalı, insanların kendinin kişisel gelişimiyle alakalı, finansal okuryazarlığıyla alakalı bir fırsat var. Aslında borsanın sekiz bin puandan yedi bin beş yüz puan seviyesine kadar gerilemesi parayla satın alamayacağın bir tecrübeyi de sana getiriyor. Diyeceksin ki ya bu kadar geriledi. Demek ki ben e, kendime mukayyet olmam lazım. Düşüşlerde kademeli almam lazım. Düşüşlerde ekleme yapmam lazım. E, kendimi bir yatırımcı olarak görmem lazım. Yani finansal okuryazarlığın kurallarını aslında yaşayarak öğreniyorsunuz. Bir insan, finansal okuryazarlığı olan bir kişi şu anda ekranda borsanın düşüşünü gördüğü zaman ben e, hisselerimi seçtim, yatırımımı yaptım ve bekliyorum. Bitti. Gönül rahatlığıyla bunu söylüyor. Hiçbir şeyini um- umursamıyor. Ama acil parasıyla bu piyasaya girmiş veya kredili işlem yapanlar da psikolojikmen ciddi bir harp halinde. E, bu borsada kaybetmese dövizde kaybedecekti. Dövizde kaybetmek kripto para piyasasında kaybedecekti. Bir şekilde kaybedecektin sen. Kusura bakma, çünkü oyuncu olarak gördün kendini, yatırımcı olarak görmedin. Borsanın altın kuralları var.
En az altı ay bekleyeceksin. Risklerini çeşitlendireceksin. İşin uzmanı insanlardan destek alacaksın. Aracı kurumlarda bir sürü eğitimler var bedava verilen. Bu eğitimlere katılacaksın. Şimdi bedava eğitim var, teknoloji var avucunda. Bir sürü videolar var. İnsanları kendini bedava konuşan işin uzmanı insanlar var. Bildiğin parasız eğitim veriyor sana. Bedava konuşuyor. on dakika dinle, bir şey kap. Oku, bir şey kap. İlk önce kendini geliştir. Ama maalesef şu anda şöyle bir durum söz konusu. Evini satmış, arabasını satmış, kenarda parası var. Bu para boşta durmasın. Kulaktan dolma bilgisiyle iş arkadaşı falan diyor ki borsaya gir, çok kazanıyoruz falan filan. Bir de bize pop poplamak çok meşhurdur toplum olarak. Mesela örnek veriyorum. Borsadan yirmi bin lira para kazanıyorsun. Öyle bir yağlandıra ballandıra anlatıyor ki sanki iki yüz bin lira kazanmış. O onu anlatırken dört yüz bin lira kazanmış. Böyle yuvarlanarak giden bir kar topu var. Dedikodu. Bu dedikodularla bu iş olmaz. Bunu neden uzatarak anlatıyorum? Özellikle yatırımcı olmak önemli. E, bütün risklere karşı yatırımcıların mutlaka bir risk analizi oluşturması gerekiyor. Bunun başında, başında da uzun vadeli yatırımcı olmak borsada altın kuraldır. Bu haftaki analiz raporumda e, altın yatırımcısına şu uyarılarda bulundum. E, iki bin altmış dolar direnci yukarıda. Aşağıda da iki bin dolar seviyesinin altına sarkma ihtimali var. Bu hafta kar satışları yaşanabilir. E, şu anda iki bin otuz dört dolar seviyesindeyiz. iki bin kırk üç dolar seviyesine kadar bu yükselişlerini devam ettirdi. iki bin kırk dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olsaydı iki bin altmış dolar seviyesini hedef konumunda alabilecekti. Ancak e, iki bin dolar devamında bin dokuz yüz doksan beş dolarla alakalı öngörüm geçerli. Kar satışlarının devam etme olasılığı yüksek. E, ve tekrar yine iki bin altmış dolar, iki bin yetmiş dolar seviyesine hedef alan bir yükseliş bekliyorum. Ancak aşağıda tekrar o destek seviyelerinin test edilmesi gerekiyor. iki bin iki dolar var. Devamında bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesi var. Neden? Çünkü dolar endeksinde bu hafta yükseliş beklediğimi ifade ettim. E, yüz iki elli devamında yüz üç dolar seviyesine kadar dolar endeksinde bu hafta yükseliş beklentimi koruyorum. Şu anda yüz iki dolar seviyesinde. Dolar endeksinin e, tepki yükselişiyle birlikte e, emtia fiyatlarında, paritelerde bir gerileme olabilir. Bugün haftanın üçüncü işlem günü ve bugün e, mesela satışlar hafiften başladı. E, iki bin kırk üç dolar seviyesi görüldü. Şu anda iki bin otuz dört dolar seviyesi. Tekrar aşağıda alanımız var. Ama yıla genel olarak baktığımız zaman da yine e, yılın son çeyreğinde jeopolitik gerilimle birlikte yükseliş trendine giren bir ons altın var. Merkez bankalarının faiz politikaları ve açıklamaları burada önemli bir etkiye neden oldu.
Yine az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılına ilişkin altın tarafında pozitif beklentimiz devam ediyor. Hedef iki bin üç yüz elli dolar. Tabii ki hemen bir anda değil, kademeli kademeli. İlk önce iki bin yetmiş direncinin geçilmesi gerekiyor. Sonra iki bin yüz on dolar direnci var. Sonra iki bin yüz elli dolar direnci var. Sonra iki bin iki yüz direnci var. Böyle direnç seviyelerini yukarı yönlü kıracak bir e, ons e, iki bin yirmi dört yılında göreceğiz. on iki aylık bir süreç. Bir anda görmek gibi böyle bir ihtimal yok. Kademeli kademeli böyle iki bin üç yüz elli dolar direncini karşımızda e, alacak bir ons var karşımızda. Yine e, iki bin yirmi üç yılında geleneksel olarak Türkiye'de en fazla kazandıran yatırım aracı yine gram altın oldu. Altının gram fiyatı e, bin yüz on beş lira seviyesinde yıla başlamıştı. Altının gram fiyatı e, hemen serbest piyasalarda bakayım bin dokuz yüz seksen üç lira seviyesine kadar yükseldi. Şu anda bin dokuz yüz yetmiş altı lira seviyesinde yüzde yetmiş beşten fazla bir getiri sağladı. Yine e, bütün enstrümanların karşısında şampiyonluk, birincilik gram altında oldu. Gram altın iki bin yirmi üç yılında yine birinciliği elden bırakmadı. Tabii e, dolardan da e, destek alan bir gram altın vardı karşımızda. Yılın üçüncü çeyreğinde onstan da destek alan gram altın her gün yeni bir rekor tazeledi. Bugün de mesela bin dokuz yüz seksen üç lira seviyesiyle yine rekor tazelemiş oldu. Hedef iki bin lira seviyesi. Yılı e, daha önceki yayınlarımızda da sık sık ifade ettiğim gibi bin dokuz yüz elli iki bin lira aralığında tamamlarız ve e, Ocak ayı itibariyle iki bin lira seviyesinin dip seviyesi olduğu ve iki bin beş yüz iki bin yedi yüz devamında da üç bin lira seviyesinin hedef konumda olduğu bir gram altın iki bin yirmi dört yılında bizi bekliyor olacak. Yine e, iki bin yirmi dört yılında da altının performansını iyi bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Neden? Yine merkez bankalarının faiz politikaları burada önemli bir etkiye neden olacak. Yine jeopolitik gerilimler devam ediyor. Yine e, hem yatırımcılar tarafından hem merkez bankaları tarafından altın talebinin fiziki tarafta devam ettiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla bu nedenle altın fiyatlarını pozitif yönde e, desteklemeye devam ediyor. E, elinde altın bulunduranlar bence satış için erken, yine bulundurmaya devam etsinler. Özellikle iki bin yirmi dört yılı için altın borçlanma zorunluluğu olan yatırımcılarda e, iki bin yedi yüz devamında da üç bin lira seviyesini e, referans alsın. Hani ne kadar riskim var? üç bin liraya kadar riskim var. Buraya kadar bir e, risk alanı oluşturursa kendisine iyi olur. Ancak e, borçlanma ihtiyacı olmayan da borçlanmamalı. E, düğün yapacaklar, altın borcu olanlar o iki bin yirmi dört yılındaki iki bin yedi yüz devamında üç bin lira seviyesine hedef alarak ona göre hazırlık yapması gerekiyor. Bir an önce bu altın işini e, kafasından çıkarması gerekiyor. Ve dolayısıyla da altın tarafındaki pozitif beklentimiz devam ediyor. Bu hafta için negatif beklentim var. Destek seviyelerine çekilecek. Sonra yine hızlı yükselişlerin bizi beklediğini söyleyebilirim.